Bu soğukta sobalarımızın dibinde, peteklerimizin dibinde üşüdüğümüz halde dışarıda çadırlar içinde kalan o Suriye sınırında kalan o Suriyeli Müslüman kardeşlerimizi düşünüyor muyuz? Vallahi telefonumu gezdirirken gözümü bir resim gördüm. Dayanamadım. Dünden beri o resmi düşünüyorum. Bir mezar kazılıyor, bebek mezarı. Altında şu yazı yazılıyor. İçimi titretti. 7 günlük bir bebek soğuktan donarak ölmüş. Vallahi bizim sınırımızda, vallahi bizim kardeşlerimiz, bizim Müslüman kardeşlerimizin çocukları orada donarak ölüyor. Ve geçen bir haber aldım. Bu kışın 20 tane çocuk da öyle donarak ölmüş orada. Bizler sobaların, peteklerin yanında üşüyoruz ya. Nasıl bir vicdan bu var? Allah bizi muhafaza eylesin. Bakın, Peygamber Efendimiz'e boykot yapıldı, boykot. Onlara hiçbir şey satılmayacak, hiçbir şey alınmayacak. Ve Peygamber Efendimiz bir suikastın eşiğindeydi. Yani o bölgeden çıksa suikasta uğrayacak, belki şehit edilecekti. Muhterem cemaatim, vallahi o açlıkta, o darlıkta dışarıdan olan Müslümanlar, Haşimoğulları dışında olan Müslümanlar, Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer gibileri yarış yapıyorlardı. Allah yolunda yarış yapıyorlardı. Hz. Ömer develerini doldurmuş, boykot yapılan mahalleye giderken bir bakıyor ki Ebu Bekir önde gidiyor. Ey Ebu Bekir, yine beni geçtin diyor. Hz. Ebu Bekir tüm malını Allah yolunda harcamıştır Müslümanlara karşı. Hazreti Ömer malının yarısını harcamış. Bugün biz istemez miyiz Hazreti Ebu Bekir gibi olmayı? Bugün biz istemez miyiz Hazreti Ömer gibi olmayı? İsteriz ama onlar gibi olmayalım. Mal vermeyelim, mülk vermeyelim, sadaka vermeyelim ama Ebu Bekir gibi olalım, ama Ömer gibi olalım. Vay be, ne güzel Müslümanlık. Vallahi biz onlar gibi yaparsak Allahü Teala o devirde Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i nasıl üstün kıldıysa bugün bizleri de üstün kılacaktır. Unutmayalım. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Bizde olan her şey emanettir. Bize verilen her şey Allah tarafından verilmiştir. Ve Allah bunu da Kur'an'da belirtiyor. Ve mimme razaknahum yunfikun. Bizim onlara verdiğimiz maldan, rızıktan onlar infak ederler diyor Müslümanlar.